Lezzet isteyenleri lezzetle ellendiririm. Salih Usta'nın dönerini yemeyen ben döner yedim demezsin baba.
Tartı yok, terazi yok.
Baba tartıya teraziye gerek yok. İnsan nasıl doyar ona bakıyorum. Gramajını ben biliyorum ne kattığımı. Ben iki yüz gram kattığımı söylüyorum ama götür dart iki yüz yetmiş gram gelir, iki yüz seksen gram gelir baba. Usta adamın tartıya teraziye ihtiyacı yok ki.
Sütlü.
Tereyağlı mercimek çorbası baba. Her masaya da gider baba. İsteyene ve istemeyene sosumu masalara hizmet ediyorum. Bu şekilde Salih Usta tavuk servisi denemenizi de tavsiye ediyorum baba.
Hatta biber.
Abi isteyene közlenmiş soğan biber ekleyebiliyorum. Aha bu şekilde.
Bu ne oldu ya? Lezzeti arttı. Ateş ediyor.
Ye, yiyeceksin. Yemeden bilemem. Yoldan geçen bilmez. Bunu yiyen bilir baba.